YANSITMA YASASI. Dünyada kendi özelliklerimiz bize geri yansıtılır. Sen ya da o kelimelerini her söylediğinizde kendi özelliklerinizi başka birine yansıtırsınız. Sen tuhafsın dediğinizde bilincinde olmadan karşınızdaki insanda kendi tuhaflığınızı görürsünüz. O aptal dediğinizde kendi aptallığınızı o kişiye yansıtırsınız. Ya da kendi muhteşemliğinizi karşınızdaki kişide gördüğünüz için sen muhteşemsin diyebilirsiniz. Hiç kimsenin ne hissettiğini ya da nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Başka birinde gördüğünüz her şey içinizdeki bir özelliğinizin yansımasıdır. BAĞLILIK YASASI. Hayatta istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Fakat kendinize verdiğiniz değer ya da mutluluğunuz ona sahip olmaya bağlıysa, ona bağlısınız demektir. Bir üstat bağımsızdır. Statülerden, maddiyattan ya da duygusal ihtiyaçlardan bağımsızdır. Özgür ve son derece güçlüdür. Birini sevebilmek için onun belirli bir biçimde davranmasına gereksinim duyuyorsanız, hissettiğiniz şey sevgi değildir, bu bağlılıktır. Kişileri oldukları gibi kabul ettiğimizde muhteşem yönlerini bizimle paylaşırlar. Bu sevgidir. Özgür olmayı diliyorsanız herkesle ve her şeyle aranızdaki bağlardan sıyrılın. Bu aydınlanmanın ön koşullarından biridir. Diana Cooper, Evrensel Yasalar Kitabı.